Sayın yolcularımız.
Hello. Şimdi ben ne oluyor? Ha, kedi varmış. Şimdi biz ben e, Çanakkale'ye gidiyorum. Çünkü e, Merve bizi davet etti. Ayşe de gidiyor. Ben de gidiyorum. Ayşe, Ayşe de gidiyor. Ben de gideceğim. Hatta o belki yolu tamamlamış olabilir, bilmiyorum. Ay üşüdüm, soğuk. Şunu takayım bari yüzüm üşümesin. Hı. Ee, şimdi işte otobüsteyim. Otobüsüm şu. Köpek de şurada. Ee, işte Çanakkale'ye gidiyorum. Geliyor. Aç mısın? Acıktın mı? Acıktın mı anneciğim? Hı? Acıktın mı anneciğim? Sana mama vermediler mi? Mama ama fikri çık kafamdan. Bakayım bir mama bulabilecek miyim acaba? Salam falan belki. Öyle işte. Ay elim titriyor, çok soğuk. Ee, işte Antalya'dan çıkan bir şeyim şu an. Kutup, kutuplara gelmiş bir insanım. Bu şekilde Çanakkale'ye gidiyorum. Ee, bir açılış yapamamıştım ama şu an yaptım. Ee, böyle. Şimdi şu köpek için bir mama arayışına gireyim, bakayım var mıymış.
Havaalanı çocuklar.
Geldik. Bakayım.
Bakıyoruz zaten.
Şimdi <laughs> Merve'nin okuluna geldik. Çünkü gezmek için geldik buraya. Mimarlık ve tasarım. Oy.
Arkadaşlar burası benim katım.
Burası Merve'nin katıymış. Evet diyor. <laughs>
Yani hiçbir esprisi yok aslında bu katın ama size yine de alanını göstermek istedim.
Yarım saat ama hocalar çok bir saat işliyor.
Ben hiçbir zaman okula gitmiyorum.
Keşke ben her ders için okula gelsem. Keşke değil mi?
<laughs>
Bu sınıflarından bir tanesi.
Ben iyi ki hiçbir ders için okula gitmiyorum.
Dolduruyorum. Ya her ağzımız kahve çekmeseydin.
Evet.
Oha. Gerçekten mi?
Çünkü ben hiçbir şey...
Kanka ben hiç konuşamıyorum ama kayıt altında olduğumuz için.
<laughs> Tamam, kapattım kapattım.
Ben de şu Canon kameramı isterdim. Şunlardan video kayıt. Bak şöyle bir şey olsa çok isterdim var ya.
Hmm.
Bizde Merve benim kamera bir tanesi şu değil mi?
Şuradaki çok köşedeki ilgimi çekiyor.
Merve'nin şu an şundan var.
Şu ve şu.
Nerede kamera?
<laughs>
<laughs> Aynen. Bir tane burada var.
Hmm.
Tam gerçekten Baksana benim yani benim analog filmler falan var.
Çok ilginç. Merve'nin kantinin manzarasıymış burası. Siz de kıskan. Ben kıskandım. Ay. Çok güzel.
Bölgedeyiz ama şehir merkezinde
<laughs> O göz hareketinden anladınız herhalde.
Şehir merkezinde Denizli'de yok.
<laughs> Nasıl yok mu gerçekten?
<laughs> Evet yok Aydın merkezde.
<laughs> Gerçekten mi?
Şehir merkezinde yok.
Of. Aşırı ses var ama size şunu göstermek isterim. Ay. Burada. Şimdi normalde göstereceğim. Şimdi ee, Çanakkale sahile geldik çünkü geziyoruz. Böyle nasıl göstereceğim size? Çok güzel bir güneş var şu an. Aşırı güzel. Bakın çok güzel. Çok güzel, çok güzel.
Hemen bir fotoğraf çekeyim böyle.
Ben de açıyorum. Ben de video açıyorum. <laughs> Ay, ben görünmüyorum. Heh. Bugün Merve bizi Merve'nin rehberliğinde.
Efendim?
<laughs> Ben tabii ki
Aa, evet. Şarkı sadece bu söylüyor farkında mısın?
Ben tabii ki
Seni bu yerlere göklere sığdıramaz.
göklere kim Ben tabii ki, ben tabii ki, ben tabii ki.
Ben tabii ki, ben tabii ki.
Şimdi şimdi Geyikli'ye geldik, yemek yedik çünkü şey kahvaltıcıya gelmiştik ama orası kapalıymış çünkü bugün yirmi dokuz Ekim. Karınca.
Taze bir beş T L.
Okey. Şimdi nereye gidiyoruz? Troya mıydı?
Hı hı.
Tur Truva mı Troya mı?
Troya.
Troya'ya gidiyormuşuz. Merve'nin şeyinde, önderliğinde. Geziyoruz. Durdu, ben de durdu niyeyse.
Ee,
Bunları böyle toprağın altına gömüyorlarmış. Ee, o yüzden bunlar böyle üçgenimsi geliyor. Çünkü e, şu şuradan itibaren sanırım toprağın altında oluyorlar genelde. bin yedi yüz bin.
Nasıl çok güzel öğrendim.
Gerçekten tek öğrendiğim şey o herhalde. Akılda kalıcı olan. Bu şekildeymiş. Şuraya. Aynen denize sıfırmış Merve. <laughs> Evet tabii canım.
Gerçekten bak ne kadar değişik.
Şimdi ova.
Sürekli bak diyoruz. Bak katmanlar işte.
Göstereceğimiz şeye bakın. O kadar her şeyini yapmış. <laughs> Her şeyi var. Bakın şimdi bakın. Bu bir at heykeli. Ay damarlarına mamarlarına çizmişler. O kadar iyi ki. O kadar iyi ki. Pitoslar. <laughs>
Katmanlar böyle işte sonra Sonra Troya kazığı, sonra teras. Bunları ilk defa bu kadar yakından görüyorum. Çünkü asla bu boyda olmadığımız için. Wow.
Bunlar altı mı üstü mü?
Bak. Başlık.
Başlık diyor da.
Aha.
Ha üstü.
Bakayım. Ah.
İnanılmaz. Bunların adı ama amfora. Ama pitos.
Küçük bir tozlar.
Küçük pitoslar değil herhalde. Hayır, küçük pitos işte. Amfora.
E, parçaları bulup bir araya getiriyorlar.
Aa, kül kabı.
Evet. Bunlar da mezar taşlarıymış.
Bir kül kabı için fazla. Evet.
Bunlar hep mezar taşı. Bunlar da kül kabı.
Çocuklar. Ha, onlar enstrüman. Ay şu en baştaki. Kadın entelektüel şeyleri kadınlar ya yapıyor herhalde o zaman. Oha. on dokuz e, keçi ayaklı insan gövdeli mitolojik yaratık. yirmi altı.
Hı.
Toprağın altından çıkanlar işte.
Şunu nasıl mesela şu beşinci yüzyılda yapılmış.
Evet. O kafası mesela nasıl? Farkında mısın? Burunları çok güzel hep.
Evet.
Ve suratlar hep dolgun yanaklılar, küçük suratlılar.
Aynen.
Bak oradaki kadında hep yılan dövmesi var.
Dövmesine kadar şey yapmış, çizmiş.
Kadınlarda dövme gördüm ben onu.
Hep ama hep yılan.
Ben de renkli yılanları da fazla.
Küçük ayaklılar ama ayak şekilleri çok şey değil mi?
Normal aslında şu an.
Yüzükler aşırı.
Klasik böyle şey, ikinci parmak daha uzun.
Hı hı.
Sonra küçülüyor. Şu yüzükler beni çok...
Kesinlikle yılan dövmesi her zaman.
Yüzükler, mücevherler, küpeler.
Evet gerçekten bence dünyanın en güzel parçası.
Wow.
Wow. Wow. Herkes şu küpeye baksın. Küpelerinde bile Eros var arkadaşlar. Aa işte bak şu anki küpeler Ayşe yirmi.
Bu alınlıkmış.
yirminci vazo başlı cumhuriyet.
Bu çelenk biçiminde de alınlıkmış. Bu normal alınlıkmış.
İşte şu bileklikler.
Dört kolye. Aa, dört kolye.
Küreseler falan takılır ya.
İki boncuk dizisi.
O zaman saç takısı.
Üç düğmeymiş.
Oha bak şu an saç takıları var.
Geliyorum.
Şu an biz örgüyle çok şey gibi yapıyoruz.
Bir de alınlık.
Odalara bakmadım. Eve girmek
O
<gasps> Yukarıda
istiyorum.
zaman da o zaman da o zaman bile bak ay kedi var.
da çocuk var. Aşırı iyi.
O zaman bile kadınlara ev hanımlığı yaptırıyorlar ya. <laughs> Bak yine erkekler atın başında.
Okey. Aa, ne yapıyorsun ayol?
Şöyle yapayım, şöyle geçeyim.
Aha, ipliğini çıkarttı.
Ne yapıyor?
Ya.
İpliğiyle şey yapacak.
Bak. Kadınlar çalışıyor, erkek çocukları şeylerin tepelerine çıkmış eğleniyor.
Ana. Aha yürüyor. Nereye gidiyorsun?
Bu ataerkil sistemden o zaman bile varmış.
Bunu nasıl yapmışlar ya? Muazzam bu arada. Çok güzel.
Şimdi müzeyi gezdik. Bu saçım ne ya? Müzeyi gezdik. En üstünde teras varmış. Çok rüzgarlı. Yorgun, yorgun savaşçı. Saçıma ne olmuş ya? Ben benim yüzüm sararmış mı?
Ne bileyim, benim şu algı, benim algılarım çok kayboldu.
Hasta gibiyim sanki. Niye böyleyim? Göremiyorum ki kendimi.
Oy, gökyüzüne bak.
<laughs> Of, benim yüzüm kare.
Nasıl rengin oldu? Neyi?
Kare benim yüzüm rengi.
Kasım, Aralık, Şubat.
Bugün dışarı çıkıyoruz çünkü Ayşe Ayşe yolcu edeceğiz biraz. Ya dışarı çıkıyoruz. Renk, renk, renklere bak. Hepsi aynı renk.
Ben de kapat ne olur ne olmaz ya.
Tam bir turist. Turist Ömer. Hı hı. Martı alayım buradan.
Hı?
Martı alayım. <laughs> Şunlara bak. Bıyıkları var Merve.
Ben bundan gerçekten boncuk buldum. Gerçekten boncuk. Böyle şeydekiler. Bu güzel ben hep bakıyorum da.
Müzedekiler.
Aa.
Aa, bunlar iyiymiş.
Aa, ne kadarmış?
Bunlar. Bilmem.
dört üç adet on T L. Çünkü ben Çanakkale'de buradan çok etkilendim.
Aynen, ben de çok etkilendim.
Helen.
Bu kimdi ya? Okuyamıyorum. Bu da bu da bir kadın.
Afrodit herhalde o da.
Bence Afrodit.
Afrodit herhalde. Baksana Afrodit.
Kafası aynı. Evet evet
Aa,
Afrodit yazıyor.
Afrodit.
evet. Ben bunu sevdim. Ben bunu sevdim.
Ben şunu çok beğendim ya.
Wow, o da bayağı güzel Ayşe.
Bu bayağı güzel değil mi?
Şu, şu var onun şeyi. Şunu ben beğendim ya.
Büstü müstü bir de.
Ben bunu alıyorum.
Bu kim ki acaba?
Ben de bunu beğendim.
Bu da Afrodit'tir kesin. Çünkü sadece Afrodit'le şeyleri falan yapıyor. Gezdiğimiz o Troya'daki şeyler var burada.
İlk bunu görür. Zaten ilk bunu sadece gözüme çarpmıştı.
Evet. Arkadaşlar.
Afrodit. Ben bunu da...
Mi?
Canım gelinim var.
Aman Allah.
Abi.
Eksik varsa tamamlayalım Merve.
Ben, benim de canım arkadaşım eksik, canım gelinim eksik, canım ailem.
Hala?
Halam zaten eksik.
<laughs>
Torunum, kaynanam, kuzenim.
Sende bayağı eksik varmış. Nasıl?
Canım eşim.
<laughs> O bayağı eksik.
O her yer.
Çok güzel gözüküyor.
Çok güzel. Marina. Birazdan yemek yiyeceğiz. Şunu şöyle yapsam ışığı... Heh. Heh. Kutuptan gelmişim gibi. Yemek yemeden önce yürüyoruz. Benim gibi arkadaşlar. Sonra yemek yiyeceğiz. Sonra oturacağız biraz daha. Sonra saat onda mı?
on kırk beş.
on kırk beşte Ayşe'yi yolcu edeceğiz.
Şuna bak.
<laughs> Ayşe, ay çok güzel. Ayşe bugün gidiyor. Bak ben ne kadar dağılmışım. Şimdi Ayşe'yi gönderiyoruz.
Elveda.
Veda. Antalya'dan ilk ayrılan isim. Ay Antalya mı? <gasps> Allah söyledi.
Ne? Anlamadım zaten.
Çanakkale'den ilk ayrılan isim Ayşe oluyor.
Aynen. Ben elendim bu adada.
Adadan elendi. Gerçekten de adadan elendin.
Gerçekten.
Üzgün müsün? Yarın <laughs> dersin de var.
Hani yarın hiçbir şey olmamış gibi hayatıma devam etmek zorundayım. Üç tane dersim var çünkü.
Şimdi e, Ayşe'yi yolcu edeceğiz birazdan.
Son beş dakikam.
Hadi görüşürüz. Kapatıyorum sizi. Bye.
Gidebilirsin. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Bye.
<laughs> Direkt öyle.
Aa. Guten.
<laughs>
Ben yazdım şey. <laughs>
Ali, Ali, Ali direkt.
Yazdım diğer dillerde görüşürüz demek yazdım. Aloha, arrivederci, ha ha ha, İtalyanca.
Oo. Oku bakayım.
Evet işte böyle işte kanka.
Of, of çok iyiydi. Arrivederci.
Arrivederci.
Evet, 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 arrivederci dedi.
Aynen.
Selam. Ee, şu an şu an arabalı vapurda, ay nasıl kötü. Şu an arabalı vapurdayız. Saat yedi beş falan geçiyor sabah. Hava aydınlık. Hava hala karanlık. Ee, ben şimdi arabanın içinde biraz daha uyumak istedim. Dayım beni e, İstanbul'a götürüyor. Öyle. Bindik işte. Bir saat burası sürecek arabalı vapurda. O yüzden ben bir saat boyunca biraz video izleyip uyuyacağım. Ve şimdi e, bu videoyu da burada sonlandırayım çünkü çıkış yapamamıştım. Çanakkale serüvenim bu şekilde bitmiş oldu. E, umarım daha güzel videolar gelir. Çanakkale e, güzel bir şehirdi. Bundan sonra Aydın'a gitmek isteriz. Çünkü orada Ayşe Özşahin var.
Ee, onların Antalya'ya gelmesini de isterim çünkü ben varım. Bu şekilde. Bakalım bu üçlü bir daha ne zaman bir araya gelir bilmiyorum ama gelir, gelir inşallah. Ee, şimdilik e, görüşürüz. Kanalıma hala abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Bir yorum da atarsanız sevinirim. Keşke arabada bu emojisi koysaydınız. Ee, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle ve sağlıklı kalın. Hasta olmayın. Hadi dikkat edin kendinize. Bay bay.